Sizi güçlendirecek mentorunuz, kişisel büyüme ve güçlenme yolculuğunuzdaki yardımcınız olan Accessland Live'a hoş geldiniz. Bugün size dördüncü sanayi devrimi için liderlik becerilerini sunacağız. Dijital dönüşüm için liderlik nitelikleri. Bu podcast'imizde Endüstri dört nokta sıfırda başarılı olmak için gereken dört liderlik becerilerini inceliyoruz. Gelecekteki iş yerlerinde meslektaşlarınızın yapay zeka ve botları içermesi, insan liderlik becerilerinin gerekli olmayacağı anlamına gelmez. Aslında liderlik becerileri başarı için hayati öneme sahip olacaktır. Yarının hızlı hareket eden, birbirine bağlı ve teknoloji odaklı dünyası, başarılı olmak için liderlerin dördüncü sanayi devriminin yeni gerçeklerine uyum sağlamasını gerektirecek. Bazı bireyler doğuştan liderlik yetenekleriyle dünyaya gelse de, geleceğin iş yerinin liderlik becerileri bunu yapma tutkusu olan bireyler tarafından da öğrenilebilir. Şimdi geleceğin iş yerlerindeki liderlik becerilerini konuşalım. Birinci, aktif, çevik. Geleceğin iş yerindeki değişimin hızı nedeniyle liderlerin çevik olması ve değişimi benimsemesi ve kutlaması gerekecek. Dördüncü sanayi devrimi sırasında başarılı liderler, değişimi bir yük olarak değil, büyüme ve yenilik yapma fırsatı olarak göreceklerdir. İkinci, duygusal zeka, E Q. Çalışanların sağlıklı bir miktarda duygusal zekaya ihtiyacı olacağı gibi, geleceğin iş yerindeki liderlerin duyguları kendilerinin ve ekiplerinin algılaması, anlaması ve yönetmesi kritik olacaktır. Üçüncü, kendine güvenmek ve alçak gönüllülük. Yarının liderlerinin kendi yeteneklerine ve kararlarına güvenmeyle kuruluştaki yerleri konusunda mütevazi olmak arasında bir denge bulması gerekecek. Geleceğin liderleri, inisiyatifleri yönlendirmek için birlikte çalışan ekibin tüm benzersiz becerilerini alacak ve liderler başarının kritik dişlisi olarak görülmeyecek. Yarının liderleri başkalarını parlamaya teşvik edecektir. Dördüncü, sorumluluk alan. Liderlerin kendilerini sorumlu tutarak ekiplerinin saygısını kazanmaları gerekecektir. Geleceğin iş yeri daha şeffaf ve işbirlikçi hale gelecek. Bu ortamda bir liderin eylemlerinin şirketin amaç ve hedefleri ile uyumlu olması çok önemlidir.
Beşinci. Vizyoner. Herhangi bir organizasyonda birden fazla paydaş vardır ve geleceğin liderinin büyük bir resim vizyonuna ihtiyacı olacaktır. Ve çalışanlar, tedarikçiler, hissedarlar veya başkaları olsun her bir paydaşın kararlardan nasıl etkileneceğini anlayabilecektir. Bu, bir liderin tüm paydaşların ihtiyaçlarını etkili bir şekilde nasıl karşılayacağını stratejik olarak belirlemesini gerektirir. Altıncı. Cesur. Geleceğin iş hayatında izlenecek net bir yol haritası olmayacak. Bu, bir liderin bilinmeyenle yüzleşme ve zor koşullarda gezinme cesaretine sahip olmasını gerektirir. Muhtemelen daha da önemli olan, durumun yeni bir strateji gerektirmesi durumunda rotayı değiştirme cesaretidir. Yedinci. Esnek. Liderler gelecekte çalışanların, çalışma alanlarının ve araçların değişen taleplerini karşılamak için esnekliğe ihtiyaç duyacak. Geçmişte başarıya yol açan şey, yarının başarısının formülü olmayacak. Bu nedenle liderlerin yeni gerçekliğe uyum sağlamak için esnek olmaları gerekiyor. Ve gerçekliğin düzenli olarak değişmesi bekleniyor. Bu nedenle liderler değişime ve esnekliğe kayıtsız kalamayacak. Sekizinci. Teknik donanımlı ve dijital okuryazar. Yapay zeka, blok zinciri, robotik, nesnelerin interneti, büyük veri, arttırılmış gerçeklik ve daha fazlası gibi teknolojilerle beslenen dördüncü sanayi devrimi. Hemen hemen her sektör ve şirket teknoloji nedeniyle değişecektir. Liderlerin teknolojiyi anlamaları, konuşmaları ve teknoloji hakkında kararlar almaları gerekecek. Teknolojinin bir kuruluş için neler yapabileceğini anlama yeteneği çok önemlidir. Ve liderler sürekli olarak yeni platformları ve teknoloji araçlarını benimsemelidir. Dokuzuncu. Sezgisel. Gelecekteki iş yerlerine makine akışının bir sonucu olarak liderlerin daha da fazla insan olması gerekecek. Bir insanın sezgisi, söylenmeyenleri okuma yeteneğidir ve şu anda da benzersiz bir insan becerisidir. Söylenmeyen şeyler hakkında sohbet etmeye ve ekibinden iyi, kötü ve çirkini duymaya istekli bir lider, gelecekteki başarı için hazır olacaktır. Onuncu. İşbirlikçi.
Geleceğin liderleri köşe ofislerinde kalmayacaklar. Gelecekte liderlerin yeni beceriler edinmelerine ve mesleki gelişimlerini sürdürmelerine yardımcı olmak için çalışanlarıyla birlikte çalışması, güçlü ve zayıf yönlerini bilmeleri zorunlu olacaktır. Çok işbirlikçi olmaları gerekecektir. on birinci. Hızlı öğrenenler. Liderlerin bir durumu hızlı bir şekilde değerlendirmesi ve etkili kararlar alabilmek için neye ihtiyaç duyduklarını öğrenmesi gerekecektir. Bununla birlikte liderlerin ekip üyeleri ve koçlardan geri bildirim almaya açık olmaları gerekecektir. on ikinci. Kültürel zeka sahibi. Gelecekteki iş yerlerimiz çeşitli ve küresel olacak. Etkili liderlik, her bireyin kendi perspektiflerinden ekibe getirdiği farklılıkları takdir etme ve bunlardan yararlanma konusunda usta olan birini gerektirir. on ikinci. Kültürel zeka sahibi. Gelecekteki iş yerlerimiz çeşitli ve küresel olacak. Etkili liderlik, her bireyin kendi perspektiflerinden ekibe getirdiği farklılıkları takdir etmesini bilen ve bunlardan yararlanma konusunda usta olan birini gerektirir. on üçüncü. Otantik. Çok kuşaklı ve çok kültürlü bir iş gücüyle liderlerin özgünlük sergilemeleri gerekecek. Bu özellikler en iyi bağ kurabilen ve güven inşa edebilenlerdir. Liderlerin başarı konusunda heyecanlı olduklarında olması gerektiği gibi, belirsizlik ve başarısızlık zamanlarında da özgün olmaları gerekecektir. on dördüncü. Odaklanma yeteneği. Gelecekteki iş yerinin hızı yüksek olacak ve esneklik gerektirecek olsa da, geleceğin liderinin organizasyonun hedeflerine odaklanmasını sürdürmesi gerekecektir. Değişim hızı bir öncelikten diğerine geçmeyi kolaylaştırsa bile çalışanların ihtiyaç duyduğu istikrarı sağlarlar. Güçlü bir lider, kaosu kesebilecek ve herkesin neyin önemli olduğunu bilmesini sağlayacaktır. Özetle, Endüstri dört nokta sıfır ile karşı karşıya kalan liderliğin değişikliklere uyum sağlaması gerekiyor. Ekiplerin ve kuruluşların etkili dönüşümlere doğru yönlendirilmesi, yenilikçi vizyonlara ulaşmak için stratejik yaklaşımlar gerektirir.
Duyarlı liderlik, Endüstri dört nokta sıfıra geçişi desteklerken bir kuruluşun öğrenme ve yenilik odaklı bir kültür perspektifindeki değişimini teşvik etmede, farklı durumlara uyum sağlamada ve yönetmede benzersiz bir rol oynar. Ancak lider dört nokta sıfırı teknolojik liderle karıştırmamak gerekir. Gerçekten de bir lideri dört nokta sıfır haline getiren şey yalnızca teknolojilerin uygulanması değil, aynı zamanda teknolojilerin insanları ve kuruluşların başarılarını nasıl etkileyeceğini anlarken insanlara, teknolojilere ve inovasyona odaklanan yeni bir kültürü teşvik etme yeteneğidir. Daha önce tartışıldığı gibi dijital liderlik bir kuruluş ve iş ekosistemi içindeki süreçleri başarılı bir şekilde dijitalleştirmeye yönelik hızlı, hiyerarşiler arası ve ekip odaklıdır. Dijital dönüşüm zorluklarının üstesinden gelmek için dijital bir liderin daha uyarlanabilir ve duyarlı kurumsal platformlar, yenilikçi zihniyet, beceriler ve iş yerleri dahil olmak üzere farklı iş stratejilerini ve modellerini harekete geçirmesi gerekir. Dahası, sürekli güncellenen yapay zeka, büyük veri, verilerin interneti gibi yıkıcı trendlerle uğraşırken liderliğin birkaç özelliği yerine getirmesi gerekir. Bağlantılı, duyarlı, işbirlikçi ve ağ deneyimli ve yeniliğe yönelik öğrenmenin her zaman teşvik edildiği bir yer. Accessland Live'da bu içgörülerin sizi ilhamlandırmasını, normları sorgulamaya ve gerçek potansiyelinize ulaşmaya teşvik etmesini umuyoruz. Unutmayın, güçlendirici dengeye doğru yolculuğunuzda yanınızdayız. Daha fazla bilgelik mücevheri için bizi takipte kalın. İlham alın ve güçlenmeye devam edin.